Merhaba arkadaşlar. Rasyonel sayılarda püf nokta sorularıyla birlikteyiz. Şimdi birinci sorumuza bakalım. 72'yi bir şeye bölmüş, 8 bulmuş. Demek ki bu paydadaki ifadenin tamamı 9 olmalı. 3 ile neyi toplarsam 9. Demek ki burası 6 olmalı. 18'i neye bölersem 6 olur? 3'e. O yüzden bu kısımdaki her şey 3'e eşit olmalı. Demek ki 1 ile neyi toplarsam arkadaşlar 3 olur? 2'yi. Demek ki 20 bölü x eksi 1'in 2 olması için x eksi 1'in 10, x'in 11 olması gerekir. Bu tarz sorularda yaklaşımımız bu şekilde olmalı arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Bu tarz sorularda da arkadaşlar aynı paydalara sahip olanlar hakkında yorum yapabiliriz. Mesela 11 bölü 13 ile 2 bölü 13, eksi 5 bölü 17 ile 39 bölü 17 gibi. Buradaki ifadeye b dersek, genelde bunları toplarsak ya da çıkarırsak bir şeylere varabiliyoruz. Bazen herhangi birini belli bir sayıyla çarpmamız da gerekebilir ya da ikisini de. Burada A ve B'yi toplarsak arkadaşlar 11 bölü 13 ile 2 bölü 13'ün toplamı 1 yaptı. Eksi 5 bölü 17 ile 39 bölü 17'nin toplamı 34 bölü 17'den 2 oldu. 4 bölü 19 ile 15 bölü 19'un toplamı 19 bölü 19'dan 1 oldu. Demek ki A ile B'nin toplamı 4 ise biz B'yi arıyorduk. Demek ki aradığımız cevap 4 eksi A olarak bulunmalıdır arkadaşlar. Bakalım 3. sorumuza. Yine ikinci soru mantığında bir soru. Paydalara bakalım arkadaşlar. Şimdi paydalara baktığımda 13, 11 ve 12 var ama aşağıda 6 var. O zaman şöyle düşünebiliriz. A'yı 2 ile çarparsam alt tarafta olacak olan değer nedir arkadaşlar dikkat ederseniz? 6, yani eksi 7 bölü 6'ya dönüşür. O halde A'yı 2 ile çarpalım. Ardından B ile toplayalım. Buna da B dersek ardından bunları toplayalım. Şimdi arkadaşlar burası eksi 10 bölü 13 oldu. Oradaki 13'lü ifade 36 bölü 13 olduğu için toplamda 26 bölü 13. Şöyle yazalım, 26 bölü 13. Ardından artı bu 8 bölü 11 oldu. 3 bölü 11 daha var. Topladık, 11 bölü 11 oldu. Ardından burası eksi 14 bölü 12 oldu da diyebiliriz. Ya da hiç ona girmeyiz. Eksi 7 bölü 6 oldu. 1 bölü 6 ile topladık. Eksi 6 bölü 6 oldu. Şu ikisi birbirini götürdü. Burası 2 oldu. Demek ki 2a artı b 2 ise b 2 eksi 2a olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Bunda da sakın payda eşitlemeye çalışmayın. Hemen eksiği dağıtın. Eksiği dağıtırsak bakın burası eksi, burası artı, burası artıya dönüştü. O halde 5 bölü 13 eksi 5 bölü 13 birbirini götürdü. Şimdi eksi 1 bölü 3 artı 4 bölü 3'ten 3 bölü 3 yani 1 geldi. 7 bölü 11, 15 bölü 11, 22 bölü 11'den 2 geldi. Yani işlemin sonucu 3 olarak bulunacakmış.
Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi 5. soruda dikkat ederseniz yukarıdaki ve aşağıdaki ifadeler sayısal olarak aynı ama tek farkı ne? İşaretleri farkı. Yani yukarıyı eksi parantezine alırsam eksi 4 bölü 11 artı 5 bölü 12 ve eksi 6 bölü 13 olarak bulunur. Paydada da aynısı olduğu için bunlar birbirini götürür. Aradığımız cevap eksi 1 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Dikkat ederseniz 8, 6, 4, 9, 6, 12 gibi değerler var. Paydalar aynı. Yukarıyı ortak olan yani EBOB'ları olan iki parantezini alırsam 4 bölü 11 eksi 3 bölü 13 eksi 2 bölü 7 buluruz arkadaşlar. Aşağıda dikkat ederseniz aynı ifadeyi sağlamak için eksi 3 parantezini alalım arkadaşlar. Eksi 3 parantezini alınca eksi 3 bölü 13 eksi 2 bölü 7 artı 4 bölü 11. Dikkat ederseniz şu iki ifade birbirini götürüyor. Aradığımız cevap 2 bölü eksi 3 yani Ceyhan şıkkı bulunur. 7. soruya bakalım. Bakın 1 eksi 1 bölü 4, 1 eksi 1 bölü 9, 1 eksi 1 bölü 16 şeklinde gitmiş. Bakın 1 bölü 4, 1 bölü 9, 1 bölü 16 nedir? Hep bir sayının karesidir. Mesela 1 bölü 4, 1 bölü 2'nin karesi. O halde iki kare farkı özdeşliğinden yararlanalım. Yani bunu 1 eksi 1 bölü 2, 1 artı 1 bölü 2 diye yazalım. Yanındakini 1 eksi 1 bölü 3, 1 artı 1 bölü 3. Aynı şekilde devam edersek işte 1 eksi 1 bölü 4, 1 artı 1 bölü 4 diye devam ediyor. En son 1 eksi 1 bölü 6, 1 artı 1 bölü 6 oluyor. Bunları da yazalım şu şekilde. Çıkartma işlemlerini kırmızı ile üstlerine yazıyorum. 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4. En sonda ne gelecek arkadaşlar? 5 bölü 6. Bunlar çıkartmalar. Demek ki şurada da 4 bölü 5 var. Çıkartmalı olanları çarparsak bakın çaprazlamadan dolayı 1 bölü 6 geldi. Bu çıkartmalı olanlar. Toplamalı olanlar 3 bölü 2, 4 bölü 3, 5 bölü 4. En son 7 bölü 6 geldi. Ondan öncesi de zaten 6 bölü 5'ti. Bu sefer de böylemesine dikkat ederseniz gitti. Yani buradan da 7 bölü 2 geldi. O halde 1 bölü 6 ile 7 bölü 2'yi çarparsan ardından cevap 7 bölü 12 olarak bulunacaktır arkadaşlar.